Burası da sitelerin <laughs> emekli noktası. Emekliler atmış sandalyeleri takılıyorlar. Ulan. Yolumuz boş mu boş. Hiç bisiklet yoluna çıkmayalım. Önümüz boş. 120 nabız. Allah Allah. Hayırdır inşallah ya. Kolay gelsin. Bir kere su aldım bu arkadaştan. Ya küçük su ne kadar dedim. Bana 10 lira dedi. Orada kral esnaf olduğunu gösterdi. Hemen aldım. O zamanlar elimde alçı vardı. Ameliyat sonrası yürüyüş yapıyordum. İçmelere gidip geliyordum. Günde mal gibi 25-30 kilometre yürüyordum. Daha o zamanlar. Lan kerhaneci, kediyi korkutma.
Vay. Aile boyu balık keyfi. Güzel. Manzara çok güzel. Bak otomatik vites attı anasını satayım. Nabız 130. İlginç. Bugün Menteşe'ye giderken Aydın Boysan'ın kitabını okuyordum. Orada su zehirlenmesinden bahsediyor. Muhtemelen bir çeşit işkence ve adam öldürme yöntemi. 20 ve 25 litre civarı su içirdiklerinde maden suyu olarak içiriyorlarmış. 20 litrenin üzerine çıktığı zaman su zehirlenmesi geçirip içirdikleri adam yaşamını yitiriyor.
Yazım dili çok iyi ama. Kitap her türlü okutuyor kendini. Hani sıkılmadan okudum. Yanımdaki insanlar sürekli uyumasaydı, benim de hafif uykum gelmeseydi daha çok okuyabilirdim ama ara ara yavaşladım. Uyuklayacak kadar oldum. Ama uyumadım. Buradan İçmelere gidişi biliyorsunuz zaten. Bir aksiyon falan bir şey yok. Ben burada kaydı durdururum. Sonra geri açarım. Hadi bakalım. Kayıtta mıyız bakalım. Evet, kayıttaymışız. Belki görmüşsünüzdür. Bir tane jant telim kırık. Olay nasıl gelişti onu anlatalım. Bakalım sürebilecek miyiz?
Şimdilik sürebiliyor gibiyiz. Dikkatsiz davranarak saçma bir iş yaptım. Bisiklete istemeden zarar verdim. Tam da turuncu tırmanmaya gidiyordum ama gene Türk tesellisi, her şeyde bir hayır vardır misali. Yokuşa çıkmadan bu sıkıntıyı yaşadım. Olay nasıl gerçekleşti? Yerinde anlatayım. Çok vites değiştirmemem lazım. Ay ay. Ayağımda kilitli pedal olduğunu unutup aşırı rahat davranıp çok yüksek özgüvenle bisiklet yolundan doğru giderken tam şu ileride bir kız çocuğu var. Onun gibi trafiğin aktığı bir yere geldim.
Tam yolundan gidiyorsun artık. Süper.
Tam soldan bir araç, minibüs. Şehir halk otobüsü diyelim. Minibüs kararsız şekilde yavaşlayıp geçmeye çalıştı. O geçmeye çalışırken ben aniden freni sıktım. Bayağı bir yavaşladım ama pedala basmadım. Sol ayağı kilitli pedaldan kurtarıyorum derken kurtaramayacağımı düşündüm. Telaş yaptım. Tamamen telaştan ötürü oldu bu. Telaş yapıp soluma düşmektense kendimi sağa doğru verdim mecbur. Sol taraf ameliyatlı çünkü. Sol elimin üstüne düşmek istemem. Hop sağıma düştüm. Düştükten sonra tabii ne oldu? Kaza mı oldu? Kaza mı oldu acaba burada? Evet, kaza olmuş. Ayna kırılmış. Benim olay da burada oldu. Tam burada düştüm lan. <laughs> Bak ben düştükten sonra bir de kaza olmuş burada. Burada bir cenabetlik var. Dayım hemen fotoğraf çekiyor. Özel halk minibüsü, otobüsü. Tecrübeli. Kazadan sonra olay yeri fotoğrafını çekiyor. Tam işte minibüsün motorla kaza yaptığı yerde ben az önce kendi kendime düştüm. Düştükten sonra ya arka aktarıcım yamuldu ya kadro kulağım yamuldu. Sonra sürerken Saat Kulesi'nin oraya geldim. 200 metre ileride zincirim ruble ile jantın arasına kaçtı. Vites atarken, vites değiştirirken. Ve o ara Gene zincir jant teline takılıp bir tane teli kopardı. Bir jant telim kopuk şu an. Kopuk ve yamuk. Onu aldım. Başka bir tele doğru hafif çengelli iğne gibi yaptım. Bak otomatik vites attı. Hadi bakalım hayırlısı. İnşallah servise kadar varabiliriz. Bir tane jant telimi kırdım. Dağ bisikletinin eline bakıyoruz artık. Kırık teli görebiliyorum. Şansım şu ki yokuşta başıma gelmedi. Yokuşta başıma gelseydi çok güzel. <laughs> %10 eğim alırken lak diye yasağa yosala düşme ihtimalim vardı. Yokuşta kurtarabilir miydim bilmiyorum.
You want to see what they do?
Düz yolda kurtaramadım anasını satayım. Bakalım masrafı ne kadar çıkacak. Önce başka bir servis var aklımda, oraya götüreceğim. Sonra olmadı Velomaris Bahadır. Kalktıktan sonra kontrol etmem lazım diye. Orada hata yaptım. Düştükten sonra kontrol etseydim. Ama tabii böyle bir şey olma ihtimali hiç aklıma gelmedi. Bütün yolu yürüyerek gidecektim. Gözle almıştım. Özhan'la konuştum sağ olsun. O da bisiklet turundan yeni gelmiş. Hemen bana teknik destekte bulundu. Bir tane jant teli uyduracağız oraya. Servis aracılığıyla. Belki Bahadır Shimano servisiyle görüşür. O da uygun bir tane tel getirtip takarlar. Ne yapalım? Her işte bir hayır vardır diyelim. Zaten nabzımız yüksekti. Bak şimdi düşmüş. Normale düştü. 90'a düştü nabız. <laughs> Oh. Sürmediğimden olabilir bu arada. Pedal çevirmiyorum neredeyse hiç. Bayır aşağı gidiyorum.
We are always pound of Konya. Yeah, like every.
Ulan parmağımda biraz hafif yağ oldu ama olsun.
Kanka ben senin yerine bakarım.
Özhan'ın bana söylediği şeyi yaptırmam gerekiyor en acilinden. Yedek bir kadro kulağı. Bak otomatik zincir atıyor. Adam akıllı terlemeden hop sürüşü bitiriyoruz. Evet, bu arada kilitli pedalla 3. düşüşümüzü de yaşadık. <laughs> Ama çok yumuşak geçişti. I'm right side.
No problem.
Çok güzel iş yaptım ya. Vallahi güzel iş yaptım. Ağır tecrübesizlik. Bir zincire de yüklenmek istemiyorum şimdi. Bakalım bisikletin masrafı ne kadar çıkacak. Di2 Ultegra set kullanıyoruz. Ve ne kadar sürede hallolacak? Önemli olan o. Masraftan ziyade ne kadar sürede hallolacak. Daha bisikletine döneceğiz. <laughs> Daha bisikletin zincirini temizlesem iyi olur. Zaten aklımdaydı. Olsun. Ne nereye tık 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 diye sürtüyor Allah aşkına. Hadi bakalım. Diken üstünde sürmeye devam. Arkadaş bu tık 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 sesi ne ya?
Ha, zincir araya girmiş. Doğal. Anasını satayım. Ay ay. Daha büyük sorunum var gibi. Hadi bakalım hayırlısı. Tövbe estağfurullah. Süremeyeceğiz, yürüyeceğiz. Yürürüz. Yürürüz bize efendi efendi yürürüz. Pedal niye sürekli dönüyor onu anlamadım ben. Evet, büyük viteste düzeldi. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi bakalım. Gene aynısını yapıyor ya. Tövbe estağfurullah.
İyi binebildik. Maceraya bak. Allah'tan yakınız merkeze. 8 kilometre falan. Zincire yüklenmeden efendi efendi. Vites değiştirmek de istemiyorum ama sert.
Niye uçuyorsunuz?
Şu çeşme başına gideyim de kendime su doldurayım ya.
Havlansın ağzına.
Burada durayım bir de fotoğraf çekeyim. Oba!